دستور المسلمين كافة.
Burada şöyle bir ara başlık açalım kardeşler. Gıybetin yani gıyabında konuşmanın caiz olduğu 6 tane başlık vardır. Baştan bunu bilelim. Bu başlıklardan çünkü genelde bu dersleri yaptıktan sonra şöyle sorular geliyor. Peki şu da gıybet mi? Bu niyetle konuşursam bu da gıybet mi gibi bazen sorular geliyor. Bu soruların baştan cevabını verelim. İmam Nevevi rahimahullah diyor ki şu 6 husus Allah ve Resulünün kınadığı gıybete dahil değildir diyor. Yani şu 6 sebepten biriyle kardeşimizin gıyabında konuşuyorsak bu gıybetten, haram olan gıybetten değildir. Bunun birincisi şu kardeşler, İmam Nevevi'nin tasnifine göre birincisi şu. Kardeşimizin kendi nefsinde bir başkasına sirayet etmeden kendisiyle alakalı olarak yapmış olduğu bir takım hatalar vardır. Diyelim ki kendisini ilgilendiren bir günahı vardır bir kardeşimizin. Biz buna kendimiz nasihat edebilecek bir konumda ya da ilimde de değilizdir. Ona faydasının dokunacağı, ondaki bulunan kusuru gidereceğini düşündüğümüz bir kardeşimize gidiyoruz ve falan kardeşimizde şu şu kusurlar var, bu konuda ona nasihat et diyoruz. Böyle bir niyetle gidersek ve bu sebepten ötürü kardeşimizin hatasını ortaya koyar arkasından konuşursak bu İmam Nevevi'nin ifadesiyle haram olan gıybetten değildir. İkincisi ise hadis ehlinin bir hadisin sıhhati noktasında raviler hakkında konuşması. Hani biz bazen bir hadise zayıf deriz ya, yani ilim ehlinin naklini aktarırız ya. İşte neden zayıftır? Örnek veriyorum, rivayet zincirinde bulunan ravilerden biri yalancıdır mesela. Hadis ehli bu adamları araştırmak zorundadır ve onlar hakkında işte bunun hafızası kötü der, yalancı der, adaletsiz der. Bunun gibi bir takım cerh elfazı vardır. Hadis ehlinin bu yaptığı şey dedikodu nev'inden değildir. Onlar bunu yapmak zorundadır. Zaten onlar bunu yapmasaydı bize hadislerin sahihi ile zayıfını ayırmak çok imkansız olurdu bizim için. Bu da ikincisiydi. Üçüncüsü ise kardeşler, tarif etmek için kardeşimizde bulunan bir kusuru zikretmek gıybetten değildir. Bunu da İmam Şevkani rahimahullah telif ettiği kitapta şöyle tafsilatlandırır. Bir grubun, bir taifenin içerisinde işaret edilmek istenen kişinin teberrüz eden bir vasfı vardır. Yani bariz olarak onda ortaya çıkan bir vasıf vardır. Mesela hemen hemen herkesin boyu eşittir. Birisi aralarında kısa boyludur. Bizim de onu bundan başka tarif edecek bir yöntemimiz yoksa şu falan kısa boylu adam dediğimiz zaman bu gıybetten sayılmaz. Çünkü bizim oradaki kastımız küçümsemek değil, kişiyi tarif etmektir. Bu da gıybetten değildir.
Dördüncüsü ise fetva istemek için bir kardeşimiz hakkında onun bir eksikliğini zikretmek. Bu konudaki delil ise şudur kardeşler. Ebu Sufyan'ın eşi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a gelerek diyor ki ya Resulallah, benim eşim Ebu Sufyan cimri birisidir ve evin ihtiyaçlarını, bizim ihtiyaçlarımızı karşılamaz. Bu sebepten dolayı onun haberi olmadan onun malından bir şeyler alabilir miyim diyor. Burada bizim konumuzla alakalı olan yer şurası. Ebu Sufyan cimri birisidir diyor. Yani cimrilik normalde kötü bir vasıftır. Ama burada fetva sorulduğu için bu konuda cevaz verilmiştir. Eğer böyle bir durum varsa bu gıybete dahil değildir. Beşincisi ise kardeşler, caiz olan beşinci husus ise mazlumun hakkını korumak için zalimin vasfını ifşa etmek. Şimdi diyelim ki bir kadı var, bir hakim var, bizim işimizi çözecek bir merci var ve bir zalim var, bu birilerine zulmediyor. Biz gidip kadıya şu adam zalimdir ve şöyle şöyle kötü huyları var dediğimiz zaman bu da yine gıybetten, Allah Azze ve Celle'nin yasakladığı gıybet çeşidinden değildir kardeşler. Son başlığımız ise alenen işlenen bir günahın günah sahibinin arkasından ifşa edilip konuşulması da gıybetten değildir. Yani alenen kerih bir iş yapıyor diyelim. Mesela sigara içiyor birisi alenen. Sigara içmek en basit ifadeyle kerih görülen bir olaydır İslam alimleri tarafında. Yani haram mı helal mi ayrı bir mesele. Sigara meselesi bütün ümmet tarafından kerih görülmüştür. Ve sigarayı da kimse gizli saklı içmiyor. Herkes dışarıda içiyor. Böyle birisinin ya da buna benzer bazı günah sahiplerinin hatalarının onların gıyabında, onların olmadığı bir yerde konuşulması da gıybetten değildir. Ama burada İmam Şevkani rahimahullah şöyle bir izahta bulunuyor kardeşler. Şimdi kardeşimizin alenen işlediği bir günahtan bahsederken de o günah kadar konuşabiliriz. İmam Şevkani diyor ki insanların çoğu bu konuda ifrat ve tefrit noktasında o vasat yolu yakalayamamıştır. Yani kardeşimizin bir günahından konuşuyoruz ama o günahı üzerinden daha birçok meseleyi de onun da kapısını açıyoruz. İşte bu konuda konuşursak kardeşler, yani şu altı başlığı kastediyorum. Bunlar haram olmayan gıybettir. Şimdi dersin geri kalanını dinlerken yapmış olduğumuz bu konuşmalar şu altı kısımdan birisindense içimiz rahat olsun. Ama şu altı kısmın dışında bir mesele ise, bu altı başlığın içine girmiyorsa o zaman şu ayetleri ve hadisleri dikkatlice dinleyelim kardeşler.
Değerli kardeşlerimiz, ülkemizin birçok yerinde sürdürmekte olduğumuz tevhid davetini, imanı, küfre, tevhidi, şirke, iyiliği, kötülüğe üstün kılmak için sosyal medyada da sürdürmekteyiz. Siz de Yarpuz İslami Araştırmalar Merkezi YouTube kanalımıza abone olarak tüm hatiplerimizin derslerine ulaşabilir, tevhid davetinin başkalarına da ulaşması için kanalımızı paylaşıp bu davete ortak olabilirsiniz.